Bir girişimci olarak işinizi büyütmek ve uluslararası pazarlara açılmak mı istiyorsunuz? Enterprise Europe Network, Avrupa İşletmeler Ağı, sizin için burada. Peki Enterprise Europe Network girişimcilere nasıl destek oluyor? Uluslararası işbirlikleri, yurt dışında yeni iş ortakları bularak ihracatınızı artırabilirsiniz. Hibe ve fonlara erişim, Avrupa Birliği destek programları ve teşvikleri hakkında rehberlik alabilirsiniz. Ar-Ge ve inovasyon desteği. Projeleriniz için doğru iş ortaklarını bulabilir, yenilikçi fikirlerinizi hayata geçirebilirsiniz. Eğitim ve danışmanlık alanında uzman danışmanlarla işinizi geliştirebilir, stratejinizi güçlendirebilirsiniz. Girişimcilik yolculuğunuzda Enterprise Europe Network yanınızda. Detaylı bilgi için bizimle iletişime geçin ve fırsatları kaçırmayın.